Aktif Öğren İngilizce derslerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yasin Durak. Bugünkü dersimizde edatları göreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. In my life. In my life hayatımda demektir. In Türkçesi içinde demektir arkadaşlar. Şimdi ona geçelim. On. On the plane. Plane uçak demektir. On the plane uçakta demektir. Mesela siz uçaktaysanız I am on the plane diyebilirsiniz arkadaşlar. Under, under altında demektir. Sky gökyüzü demektir. Under the sky gökyüzünün altında demektir arkadaşlar. Şimdi genel bir kullanıma bir bakalım. In içinde, on üstünde, under altında, near yakınında, next to bitişiğinde, between arasında, in front of önünde, behind arkasında. Dilerseniz İngilizcelerini hep beraber tekrar edelim. In, on, under, near, next to, between, in front of, behind. Şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. Genel kullanım şu şekilde arkadaşlar. Kim, ne? Önce bunu belirteceğiz. Ahmet mi, Mehmet mi, masa mı? Ondan sonra neresinde olduğunu söyleyeceğiz. Sonra neyin neresinde olduğunu söyleyeceğiz. Mesela Ahmet masanın önünde dersek bu şekilde mesela bir örnek veriyoruz arkadaşlar. Şu kullanımlarda arkadaşlar şu kuruluma göre söyleyeceğiz. Neresinde, neyin? Örnek verelim. Evin önünde. Ama İngilizce'de biz bunu önce neresinde olduğunu belirteceğiz. Neresinde? In front of. Buraya bakın, in front of. Neresinde? In front of. Önünde. Neyin neresinde? Evin. Neyin? Evin. House. O zaman in front of the house. Diğer örneğimize geçelim. In front of the car. Türkçeleri burada gördüğünüz gibi. In the house. On a plane. On a table. Tekrar edelim. In front of the house. In front of the car. In the house. On the plane. On a table. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Under the car. Bakın arabanın altında. Altında under önce kullanıyoruz. Sonra arabayı kullanıyoruz. Under the car. Parkın yakınında near the park. Next to me. Next to me. Between you and me. Behind the wall. Tekrar edelim. Under the car, near the park, next to me, between you and me, behind the wall. Arkadaşlar pratik kısmına gelelim. Şimdi bunları cümle içinde kullanacağız. Sen bilgisayarın önündesin. You are in front of, önündesin. Neyin? The computer. Bilgisayar. Tekrar edelim. You are in front of the computer. Sen kapının arkasında mısın? Are you behind? Arkasında mısın? Neyin? The door. The door neydi? Kapı arkadaşlar. Are you behind the door? Ben şimdi odamdayım. Odamda olduğumuz için, içinde olduğumuz için in kullanacağız.
I'm in my room now. Tekrar edelim. I'm in my room now. Arkadaşlar, özete gelelim şimdi. Kim, ne olarak başlıyorduk hatırlarsanız cümlelerimizde. Sonra neresinde olduğunu söylüyorduk. Sonra neyin neresinde olduğunu söylüyorduk. Örneğimize bakalım. I'm kim? Ben. In neresinde? İçindesin değil mi? Doğru. The office. Neyin içindesin? Neyin, dikkat edin burada. The office. Burada office belirttik. Siz park belirtebilirsiniz, masa belirtebilirsiniz, Ahmet diyebilirsiniz. Yani Mehmet diyebilirsiniz. Buradaki tabii ki edatlar değişebilir. Tekrar ediyorum. I'm in the office. I'm not in the park. Olumsuz, dikkat edin. Are you in the park? Soru şekli. No, I am not şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada tamamlıyorum. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.